Beni resmen yeniden programladı diyebilirim. Basit hareketlerle oyunu hem daha kolay hem daha hızlı oynamayı öğretti bana. Bırakın övgüyü, ondan eleştiri almak bile beni mutlu ediyordu. Sane Schalke'de sağdan içe kat eden ters ayaklı kanat oyuncusu rolüne iyice alışmıştı. Zira raket gibi kullanabildiği bir solu vardı ve herkes ona geleceğin Arjen Robben'i gözüyle bakıyordu. Fakat herkesten farklı düşünmeyi bir ideoloji haline getiren Pep Guardiola elbette Leroy ile ilgili de kalıpların dışında düşünecek ve ona sol kanatta görev verecekti. Guardiola Bayern'deki üç sezonunda Bundesliga'yı adeta denemeler yapabileceği bir futbol laboratuvarı olarak kullanmış ve kobayları Alaba ile Lahm üzerinde yaptığı deneylerle adına sahte bek denilen yeni bir element keşfetmişti. iki bin on altı yazı hem Leroy'un hem de Pep'in City'deki ilk sezonuydu ve bulduğu bu yeni elementi Premier Lig'de de kullanan çılgın profesör beklerini içeri soktuğunda her iki kanadında da genişlik veren birer çizgi oyuncusuna ihtiyaç duyuyordu. Bu sebepten sağ ayaklı Sterling'i sağda, sol ayaklı Sané'yi solda kullandı. Peki bunun avantajı neydi? En iyi driplingçiler bile doğru şekilde kademe yapan iki savunmacıyı geçmekte zorlanırlar. Pep'in amacı Sané'nin topla oynamasını kısıtlamak değil, bunu çok daha rahat yapabilmesini sağlayacak senaryoları açığa çıkarmaktı. Bir başka deyişle driplingi takım için daha faydalı, Sané içinse daha kolay hale getirdi. En az Pep kadar pragmatik olan OneBlade de tıraş deneyimini sizler için daha konforlu hale getiriyor. Yüz için ayrı, vücut için cildi koruyan ayrı bir bıçağa sahip olan OneBlade'le her şeyi yapabilirsiniz. Döndük taktik tahtaya. Sol kanada odaklanıyoruz. Delph ya da Zinchenko içeri kat ettiğinde rakibin sağ kanat oyuncusu onu takip etmezse City orta sahada artı bir nicel üstünlük yaratır ve takım sol bek De Bruyne, David Silva ve Fernandinho ile birlikte orada dörde üç pas idmanı yaparak sabaha kadar topa sahip olabilir. Bu nicel üstünlüğü vermemek için rakibin sağ kanadı Pep'in sol bekini kovalarsa artık kendi bekinin kademesine gidemeyeceğinden Leroy Sané şu altmış altmış beş metrelik koridorda birebir kalır. Ve inanın bana Sané gibi süratli, bileklerine hakim bir oyuncunun da bu kadar geniş bir alan bulduğunda bağlayıp geçemeyeceği herhangi bir bek oyuncusu neredeyse yoktur. Çalımı basar, çizgiye iner, kah Agüero'ya, kah Gabriel Jesus'a, kah Kevin De Bruyne. O sezon dile kolay tam on dokuz kez gol pası verir. on dört gol, on dokuz asist. Leroy bu sistemde kelimenin tam anlamıyla kariyer zirvesini görmüştü. Almanya'daki önceliğim çalım atmaktı diyor Sané. Ancak Pep oyunumdaki en küçük detaylara bile dikkat ediyordu. Pozisyonel oyun, oyun görüşü.